Gel bir çay içelim şurada. İlkokulu bitirince İzmir'de sanat okuluna yazdırdı babam beni. Bitirmek kısmet olmadı, o başka. Yıllar sonra köye dönünce gördüm ki bu Kadir Kahyalar köşeyi dönmüş. Ulan nedir, ne değildir? Anlayacaksın, karısıyla babamı bir güzel bastırmış bu Kadir Kahya. Orada işe Tahsin abim karışmış. Al takke, ver külah, babamı kurtarmış bu işten. Ama bu arada bizim çiftliğin yarısı da puf uçmuş. Kadir Kahyalara geçivermiş. O olaydan sonra evde iyiden iyiye Tahsin abimin borusu öter oldu. Bana ne diyeceğim ama Vasfiye var arada. Ah Vasfiye.
Ay!
Korkma benim.
Hiç korkmam mı? Bir gören olsa.
Varsın görsün. Bugün olmazsa yarın karım olacak değil misin?
Bilmem.
Neyi bilmezsin?
Burada olmaz. Bizimkiler uyudu. İçeri gel. Acele etme, dur. 2 yıl dile kolay, kolay geçer mi? Ne olacağı bilinir mi?
Orası sana bağlı.
Bana kalsa kolay mı? Anam babam beni evde tutarlar, bekletirler mi?
Ölmeye gitmiyorum ya.
İyisi mi? Sen askere gitmeden evvel evlenivereydik.
Ben de öyle istiyorum ya.
Öyleyse anam baban gelsin, istesinler beni bizimkilerden.
O dediğin o kadar kolay olsa.
Şunu açık açık seninle gönül eğiliyorum diye versene.
Kız görmüyor musun? Eridim, hilale döndüm.
Benim bu yalanlara karnım tok.
Geride kime bırakayım seni?
Koskoca ağaoğlusun. Evinizde bana açacak bir oda da mı yok?
O da çok ama güvenemiyorum ki.
Kime güvenemiyorsun?
Tahsin abi mi?
Ne diye?
Rahat vermez sana.
Tarlaya bağ koşar diye mi? İşten yılmam ben.
Öylesi değil. Anlasana.
Daha neler? Allah yazdıysa bozsun.
2 yıl değil, 40 yıl geçse ben senden vazgeçmem. Kısmetse dönüşte evleniriz.
Bana müsaade.
Nereye kız? Dinle hele. Öfkeyi bırak da sözümü dinle.
Bitti. Bana güvenmeyen adama zaten varmam ben.
Vasfiye, dur kız. Ya. Nur abi, 2 çay.
O günlerde bir ağırlık çökmüş üstüme. Elim ayağım çözülmüş. Dalıp dalıp gidiyorum. Birisi hadi Emin kalk gidiyoruz demeden oturduğum yerden kalkamaz. Söylenen sözü anlayamaz olmuş.
Yemiyor, içmiyor. Demin kapının çatlağından gözetledim, uyumuyor.
Geçer geçer, askere gidince geçer.
Zor geçer. Bana sorarsan bu Emin kara sevdalı.
Sevdalı da kime sevdalı?
Ağzını aradım, söylemiyor.
Ben ne edem ki?
Sen ne edeceksin uyu anca, oğlan erisi umurun değil.
Tövbe tövbe.
Tahsin! Bak hele!
Neymiş gecenin bu saatinde?
Bu Emin sevdalı. Gözü bir şey görmüyor.
Bunun için mi uyandırdın gecenin bu saatinde? Gündüzü yok muydu bunun?
Babanın oğula, kardeşin.